Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta kedi olduk arkadaşlar. Bakın artık bir kediyim. Arkadaşlar her zaman bir kedi olmak isterdim. Şuna bak, artık çok tatlı yürüyen yavru bir kediyim. İşte bu. Ve burası da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim kedi adamız. Evet arkadaşlar, şimdi size bu adanın gerçek hikayesini anlatayım. Bu, bu ada bu Tom denilen kedinin kurduğu bir adadır. Biz diğer kedilerin yaşayabilmesi için bize böyle bir imkan sağladığı için Tom'a teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz Tom. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi bir sürü kedi var. Aha. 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 Elektrikli süpürge midir nedir bilmiyorum artık. Aa, döndürüyor beni. Döndür beni. Dur arkadaşlar, hatta şu sağ tarafta ifadelerimiz var. Bir sürü kediyle olarak yapacağız. Otur diyelim. Uzan diyelim. Ekmek. Uyku. Oh. Uyku ikiyi deneyelim. Yan mı yattın? Vay, yemek diyelim. Nom nom nom. Of. Hadi patron görmeden buradan hızlı sütümüzü içelim. Hadi iç şu sütü, iç iç. Nom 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 nom. Oha. Arkadaşlar kediydim, bir anda kaplan oldum. Vaa diyormuşum bak. Oo beyler, parti mi var? Niye bana haber? Aa, küçüldüm lan. Beyler parti var galiba, bana niye haber vermediniz ya? Tıp tıs. Arkadaşlar burada tek dans edebilen kendileri zannediyor ama bilmiyorlar ki bizim çok iyi bir dansçı olduğumuzu. Dans vakti. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Hop bir iki üç bir iki bir iki bir iki. Bunu deneyelim. Tın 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 tın. Bunu deneyelim. Hoppa hoppa on numara. Bu ne bu ne bu on numara. Of. Lan nasıl dans ediyorum işte, baksana. Resmen iki ayak üstü yürümek için yaratılmışım. Bu dans ne? Of, partilerde en sevdiğim şey yemek yemek. Nom nom. Oğlum benim boyuta bak, bu hamburgeri nasıl yerim ben? Nasıl yok? Oha bitirdim. Ha, çilekli, vanilyalı. Ben tabii ki çilekli alacağım. Vanilya sevmiyorum ya. Çilek daha güzel. Bakalım bizim odamızda ne olmuş? Lan çıkın gidin lan. Lan miyav miyav. Lan miyav miyav, çıkın odam. Bu arada bakın burası benim odam. Çöp mis gibi benden büyük yatağım. Kedi ortamım. Bunu hiç bilmiyorum ne olduğunu. Bakalım yan odamız neymiş. Ha ya kız kardeşimiz için ha, şöyle güzel bir yine aynıları. Pembe mavi renkli. Oysa kedimiz tavşan mı lan? Paskalya tavşanı. Paskalya kedisi. İşte bu. Hemen yukarı çıkalım. Hemen yukarı. Oha ne güzel tırmanıyor yalnız, baksanıza. Hop bu ne? Yumurta. Alırım bir tane. Ha, bu kaydıraktan kaymalıyım. Kedi kayışı. Oha ne oluyor? Allah Allah Allah. Lan suya girdik. Kediler sudan nefret eder. Çıkarın beni bu sudan. Lan boğuluyorum. Aa, tamam çıktım. Bir de arkadaşlar kedi olmamızın en büyük avantajı ise her yere tırmanabilmek. Bakın ağaca tırmanıyorum. Hindistan cevizi düşen ağaca tırmanıyorum. Allah düştüm ha. Bu, bu arada arkadaşlar bakın burada yumurta var. Böyle vurup vurup böyle üstüne zıplaya zıplaya kırabiliyorsunuz. Hop. Kırıl lan artık, sen ne dayanıklısın ha. Kırıl.
Ve tabii ki biz de topu atmaya hemen buradan gidelim arkadaşlar. Uç hadi. Uçan kedi. Allah! Uf, yanıyor yanıyor, üfle üfle. Üfle çok yanıyor. Bak yanıyor. Evet arkadaşlar görmüşsünüz, burası kedi adası demiştim ben size. Iy, fare mi? Ne yapacağız bakın, fare merak ettim. Bırak bırak, yeme fare yeme. Iy, midem bulandı. Yeme fareyi. Manyak ya, fare yiyecek. Burada mis gibi balık kokoreti var burada. Balığı ye. Ye balığı. Ne işin var senin fareyle ya? Hindistan cevizi. Ya tam bir kedi adası. Bu ikisi ne? İçelim bakalım ikisini. Ne olacak? Devasa bir şeyler olacağım. Koskocaman. Bu mu lan? La, la minnacık olduk. La bu ne? Miyav miyav, bakayım ne yapıyor? Tıp tıs tıs. Oha büyüdü. Ha buldum. Arkadaşlar bakın. Yunus'la karşıya geçebiliyorum. Yunus beni almadın lan. Ana beni almadı. Neyse Yunus, ben yürüyerek de karşıya geçerim. Top atlayışı, bunu hiç sevmiyorum. Hazır uçan kedi. Bo suya suya. Oh oh oh. Vallahi bir yerlerim yanıyordu. Çok iyi geldi. Trambolin keyfi yok be. Woohoo. İşte bu. Woohoo. Hop oradan sekse. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Mis gibi kedi oldum. Ha, portaldan geçelim hadi. Hop. Burası da arkadaşlar Squid Game gibi tarzı bir şey yani. Kedi tarzında Squid Game. Kedi Game. Al, bu kadar bulabildim en fazla. Şu an devre dışı, iki dakika elli saniye sonra başlayacak. Başladığı zaman da arkadaşlar yarışacağız. Çünkü biz en iyi, en akıllı, en zeki kediyiz. Başladı. Lan bomba atma, bomba atma. Hop bomba geliyor, bomba geliyor. Kıpırdama, kıpırdama, sakın kıpırdama. Ama kıpırdamadan bakın ne yapacağım. Hadi vur vur. Hop sakın. A lan. Atma bomba. Al lan al. <laughs> Sakın. Patlayacak, koş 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 koş. Vardık neredeyse, hadi az kaldı az kaldı. Allah geçtim son saniye. Oh be. <laughs> Yanındaki kedi öldü lan. Şimdi arkadaşlar diğer portaldan geçelim. Bakın burası neresiymiş? Vallahi bilmiyorum, yine tuhaf bir yere geldik yani. Ne yapacağız burada acaba merak ediyorum. Ama bunlar ne? Bu merdivenden tırmana tırmana. Ya yukarı çıkacağız yerde parkur yapacağız. Aklıma gelen tek şey hop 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 hop. Yukarı tırman. Tırmanma efekti çok güzel. Allah! Tam güzel bir şey söylüyordum ya. Tırmanma efekti çok güzel yapmışlar diyecektim ya. Of ya. Zıpla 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 zıpla. Tamam. Şimdi çok güzel. Tamam. Ha sakın. Ama gerçekten tırmanma efekti çok güzel olmuş. Evet şimdi burada ne yapacağız? Bakalım. Hop kediyim. Aslında kedi olarak hızlı geçebilirim ya. Tırma... Tırnaklarım var benim. Tırnaklarım ha. Cümleyi kuramadım. Tırnaklarım var. Her yere tırmanabilirim.
Tamam geç geç lazer. Hadi geç. Bu kolay olmuş ya. Ama bakalım burası biraz zorlar mı? Yok. Bu, eğer buradaki lazer çok hızlı hareket etse belki zorlardı. Kedi gibi reflekslere sahibim arkadaşlar. Kedi gibi. Böyle adamı vurdum mu alırım anahtarını. Hop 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 hop. Allah'ım! Tekrar geldik buraya kadar. Hadi bu sefer yapacağız. Hadi sakin sakin yapacağım. Tamam sakin sakin hadi. Kedi hadi. Hadi kediş. Aha yaptık tamam. Başka neresi? O daha ne kadar var ya. Vallahi bayıldım ha, kedimi demem. Sakın Allah kahretme. Tamam tamam tamam. Lan ne taraf? Ön arkası ne taraf? Heh. Oh tamam, az kala var, en alta düşecektim. Tamam buradan da kurtarırız. Tamam çok da uzak değil. Çok uzak değil. Zıpla. Zıpla zıpla. Hayır. Zıpla zıpla. Anan anan. Tamam bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer hepsini yapacağım. Sakin olursam eğer. Düzgün yerde doğru zamanda zıplarsam sorun olmaz. Tamam. Ha yerim ben bu sefer değil mi o numarayı? Gel gel. Geleceksin buraya, ayağıma kadar geleceksin. Isla kas şuraya, kas kas. Tamam hadi zıpla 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 hadi hızlı. Oh tamam, ucu ucuna ya. Evet. Ve birincilik. Bakalım hediyemiz neymiş? Açıyor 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 açıyor, ne çıkıyor? Ne bu lan? Bal kabağı turtası. Ya o kap parkur gerçekten bal kabağı turtası için mi yaptım ben şimdi? Var ya şu an ne kadar sinirliyim. Şu anda var ya. Ne yapmak istiyorum? Şu an şu yumurtaları var ya kırmak istiyorum. Kırıl lan. Kır şu yumurtaları, kır. Kır. Kır lan kır. Kır. Oh. Ha bu ne? Balinaya bin. Bin şu balinaya hadi. üç saniye sonra arkadaşlar balina başlıyor. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bunu denememiştim. Ne olacak? Suyun en dibine mi götüreceğim bizi? Ne oluyor şu an? Ana! Kosko balina turu ya bu. Ya kediler için balina turu ya. Ne kadar tatlısınız ya. Ay. Var şu an deliriyorum. Şu an ne kadar güzel bir şey. Adanın etrafında tur atıyoruz arkadaşlar. Bir turluk ya. Şşt. Hamdi. Tur ne kadar? Balıkla ödeyebiliyor muyuz? Hamdi. Hop sağ ol Hamdi. Ha o da ne? E hadi koş koş. Galiba hamster gibi koşacağız bunun üstüne. Hadi koş. Koş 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 koş. Daha hızlı daha hızlı. Lan koş. Şu an duvarın kafam içine giriyor. Ne oluyor? Lan şu an o kadar hızlı koşuyorumdur ki eminim. Şimdi çık. Ya bu da var, çok güzel bir keyif aleti. Koş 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 koş. Ha işte şöyle olacak. Hadi hızlı hızlı, daha hızlı daha hızlı. Daha hızlı. En fazla bu kadarmış. Öf ya. Dur var biraz pençelerimi bileyim burada. Birazcık şurada pençelerimle oynayayım böyle tatlı böyle pençelerim böyle sivri olsun ki böyle şu tırmığı bir yırtmak istiyorum. Pençe böyle böyle yırtmak istiyorum. Fırt fırt diye yırtacağım bu pençelerimi hadi.
Of of ya bu var ya kediler için masaj gibi masaj. Bunu bir ara deneyin siz de. Siz de deneyin. Çok güzel. Oh tamam hadi yeter ya, bırak artık. Ha, ne kadar uzun sürüyor bu ya. Tamam daha yapmıyorum artık, yeter ya. Bırak artık. Kedi bıraksana. Aşık mı oldun kedi? Bırak artık. Kediyi koparamıyorum. Kedi bırak artık, bırak. Yeter. Arkadaşlar kedi şu an neden böyle duruyor? Bir tahminleri etsin. Acaba niye böyle duruyor? Bakın. Şu an yalvarmış ve bekliyor. Siz ne istiyor olabilir sizden? Tabii ki de bu video abone olmanızı istiyor arkadaşlar. Bu video abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu tarzda videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve dur şöyle bitireyim. Saldır. Bay bay. Eğer like atmazsanız kediyi üstünüze salarım ha. Hop. Like atın.
Hit the night lights. A party going on somewhere. Hit the night lights, yeah. Yeah, it hit me pretty hard. See you leaving left me scarred.